İyi günler arkadaşlar. Yine dokuzuncu sınıf fizik hacim sorusuyla, hacim konusuyla ilgili bir sorumuz var. Sorumuz Palme Yayınları dokuzuncu sınıf Fen Lisesi Fizik Soru Kitabı sayfa yirmi beş beşinci soru. Sorumuz şöyle. Silindir ve küre biçimindeki katı cisimlerin hacimleri eşittir. Silindirin taban yarıçapı ile küresel cismin yarıçapı eşittir ve R'dir. Buna göre silindirin yüksekliği olan H değeri R cinsinden nedir? Burada silindirin hacmini yazarsak arkadaşlar, silindirin hacmi nedir? Taban alanı çarpı yükseklikten taban alanı bir daire yani pi r kare çarpı h'tır. Küreyi yazarsak arkadaşlar, kürenin hacmi dört bölü üç pi r küptür arkadaşlar. Buradan ikisinin hacmi birbirine eşit olduğuna göre V silindir eşittir V küre hacmi olduğuna göre silindirin hacmi olan pi r kare h eşittir dört bölü üç pi r küpten. Buradan bakarsak benzerler neler var? Mesela pi'ler gider bakın arkadaşlar. Pi'leri götürelim. Yani bir işlem yapmadan önce sadeleştirelim. Yine r kare ile şu r küpün gider üzeri bir yani r kalır arkadaşlar. O zaman h eşittir dört bölü üç r şeklinde buluruz arkadaşlar. Soru göndermeden önce lütfen çözüp çözmediğine bakınız lütfen. Aynı soruları tekrar tekrar göndermeyiniz. Soru gönderirken kaynak, sayfa, sorun o gibi bilgileri lütfen yazınız arkadaşlar. Eğer sorularda anlaşılmayan, görünmeyen bir olay varsa da veya bulanıklık gibi bir durum varsa da bana dönüş yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi günler, hoşça kalın.